Evet arkadaşlar, şimdi Denizli yöresinin siparişi olan alternatörümüzü modifiye ettik ve en son şeklini, testini yapacağız. Bobinajcı arkadaşımız sağ olsun, bu işin uzmanı, beraber çalıştık ve başardık. Şu anda elimizle döndürmeyle bakın kaç volt. Bakın yerine göre on dört volt bile, on beş volt bile çıkmaktadır.
Ve de dinamoda hiç de step yok.
Gördüğünüz gibi sadece evet on iki voltu bile geçiyoruz. Sadece elimizle döndürmeyle. Çok güzel bir motor olduğunu. Şimdi park ampulünü elimizle döndürmeyle nasıl yakacağımızı gösterelim. Gördüğünüz gibi park ampulü burada arkadaşlar. Bakın hafif bir şeyde on iki voltluk yirmi wattlık park ampulüdür. Ve çok güzel elimizle çalışmaktadır. Şimdi gelelim far ampulünü nasıl yaktığımıza. Far ampulünü gördüğünüz gibi şarjlı matkap. Bu şarjlı matkabın en yüksek deviri zaten beş yüz devirdir ki yüke girince beş yüzden de düşecek. dört yüz dört yüz elli devire düşecek. Ve şimdi gördüğünüz gibi far ampulü en zor yanan ampuldür. Şimdi arkadaşımız onu da nasıl yaktığını sizlere gösterecek. Bu üç yüz elli dört yüz devirde, evet şeyini de takalım. üç yüz elli dört yüz devirde far ampulünü yakacak. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda üç yüz devir. Belki de yok. Gördüğünüz gibi çok güzel yakmaktadır. Tabii bu devir daha yüksek olduğu zaman iki üç tane far ampulünü yakarsınız. Fakat mutlaka şarj kontrol cihazı kullanmanız gerekmektedir. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Bu yapımda emeği geçen bobinajcı arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi alternatörümüz budur. Modifiye edilmiş su türbünü ve rüzgar jeneratörü için kullanabilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Biz de arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Biz de.